Hey dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size spor serileri videosunun üçüncüsünü çektim. İlk olarak göğüs ile başlamıştık. Hemen arkasından fitness bandı ve şimdi de pilates bandını size tanıttım. Hangi hareketleri yapabileceğinizi gösterdim. Hadi hep beraber bu hareketleri izleyelim. İlk hareketimiz omuzla yana açış hareketi. Şimdi bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar şuna dikkat etmişlerdir. Biz e, fitness bandıyla bunu yaparken tek kolla yapabiliyorduk. Ama pilates bandıyla iki kolu kullanabiliyoruz. Bunun şöyle iki avantajı olabilir. Bir, dengeli çalışabiliriz. Daha dengeli bir şekilde bu hareketi yapabiliriz. İki de e, bizim bir kolumuz diğerinden genelde daha güçsüzdür. Ve biz e, bu güçsüz kolu çalıştırırken tam randıman alıp alamadığımızı bilemeyebiliriz. Ama bu şekilde yaparsak bizim kaslarımız dengeli ve eşit e, hacimde gelişecektir. E, bu yönden de bu şekilde bir avantajı vardır. Onun dışında bu hareket serratus anterior bir de omuzun ön ve yan kısımlarını çalıştırıyor. Ona göre bu hareketi e, kollarınızı çok fazla yukarı kaldırmadan yapın. Şimdi diğer hareketimiz geri açış hareketi. Biz bu hareketi spor salonlarında bu görselde görmüş olduğunuz şekilde sehpaya dayanarak yapıyorduk. Burada da dizleri biraz hafif kırıyoruz. Kol görüyorsunuz geri tepme hareketi yapıyor. Bu da bizim arka kolumuzda üç tane kas vardı biliyorsunuz. Uzun başı özellikle çalıştırıyor. Uzun başta e, fotoğrafta okla gördüğünüz kısım, bu kısmı etkili çalıştıran bir hareket. Onun dışında dirsekler ve omuz hizasına konumlandırmaya dikkat edin. Ee, nasıl omuzun hizasında düz bir şekilde geliyor dirsekler, buna dikkat edin. Onun dışında beli esnetin. Eğer beliniz ağrıyorsa ona göre dirseğinizi ayarlayın ve hareketi bu şekilde yapmaya özen gösterin ve kalça kaslarını da aynı şekilde ısıtın. İşte son olarak ben size ayakta tek kolla arka kol kaslarını çalıştırmayı göstermişim. Bu da aslında bir önceki hareket olan geri açış hareketinin tamamlayıcısı bir hareket. Çünkü orada arka kolun uzun başı çalışmıştı. Burada ise arka kolun orta ve yanal kısımları çalışıyor. E böylece biz arka kolun tamamını çalıştırmış oluyoruz. Yani bu hareketleri böyle peşi sıra arka arkaya koyarsanız arka kol antrenmanını tamamen e, tam anlamıyla bitirmiş olursunuz. Bu şekilde bu hareketleri yapın. Gene sormak istediğiniz sorular vardır. Kafanıza takılanlar vardır. Video önerileri, içerik önerileri olanlar vardır. Bunlar da yorumlarda belirtsin. Ee, bir şekilde iletişime geçelim beraber. Ee, iyi günler dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar size.